Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle kek gibi kabaran, börek gibi tat olan şahane mi şahane bir omlet, kahvaltı omleti hazırlamak istiyorum. Bunun için 5 tane yumurtaya ihtiyacımız var. Tuz ve pul biber. Üzerine yerleştirmek için kaşar rendesi, rende de olabilir. Ben dilim olarak kullanıyorum. İsterseniz sucukla dilimleyebilirsiniz. 2 tane tavaya ihtiyacımız var. Tavayı az yağlayacağız. Üzerine tekrar içine koyduktan sonra omleti tekrar bir tava kapatacağız. Yumurtalarımızın üzerine tuz, pul biber koyduktan sonra iyice çırpıyorum. İçerisine 1 yemek kaşığı su ilave edip tekrar bir çırpalım. Daha sonra tavaya alalım arkadaşlar. 1 yemek kaşığı suyu da ilave ediyorum ve çırpıyorum tekrar. Tavayı az bir şekilde yağladık. İçerisine boşaltacağız bu karışımı. Tavaya aldık. Hafif piştikten sonra, hafif pişmesi önemli. Üzerine kaşar dilimlerini yerleştirelim arkadaşlar. Şimdi üzerine bir tava daha kapatalım. Kısık ateşte pişmeye bırakalım arkadaşlar. Evet, omletimiz oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz ya, kaşarlar eriyor. Altı piştikten sonra servise hazır hale geliyor. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, güzel günler diliyor. Yorumlarınızı bekliyorum.